T T Hotel mobil uygulamadan kilitlerin diğer ayarlarına gitmek için T T Hotel mobil uygulamasından kilit bölümüne dokunun. Ardından ayarlarına gitmek istediğiniz kilite dokunun. Erişim bölümünden kod yani şifre ve A K yani uygulamadan kilidi açmak için bu bölümden erişim izni verebilirsiniz. Veya bu bölüme dokunarak personelin erişim izni detaylarına ulaşabilir veya silebilirsiniz. Kayıtlar bölümünden kilidin açılış kayıtlarını görebilirsiniz. Bu bölüme açılış tarihi ve saati görebilirsiniz. Bu bölümde geçersiz bir kart ile kilit açılmaya çalışılmış. Bu bölümde yanlış bir şifre ile kilit açılmaya çalışılmış. Bu bölümde Makfa personele ait şifre ile kilit açılmış. Bu bölümde kayıp olarak belirtilen bir kart ile kilit açılmaya çalışılmış ama açılmamış. Bu bölümde kilit kart ile açılmış. Bu bölümde Makfa personel T T Hotel mobil uygulaması ile kilit açılmış. Bu bölümde Makfa yönetici tarafından T T Hotel Windows uygulaması üzerinden uzaktan açılmış. Zaman ayarı bölümünden kilidin zaman ayarı bölümüne dokunarak kilidin saat ve tarihini güncelleyebilirsiniz. Yenile bölümünden güncelleye dokunarak kilidin pil durumunu yenileyebilirsiniz. Kilidi sil bölümünden kilidi silebilirsiniz. Kilidin genel ayarlarına gitmek için ayarlar bölümüne dokunun. Temeller bölümünde kilidin oda ismi, blok kat, kilit I D no'su ve M A C adresi bulunur. Serbest geniş modu ise kilidin belli saat ve günde kilidinizi açık bırakabilirsiniz. Otomatik kilit bölümünde kilitleme süresine gecikme ekleyebilir veya otomatik kilidi iptal edebilirsiniz. Uzaktan açma bölümünden kilidi uygulama üzerinden uzaktan açabilirsiniz. Bu özelliği kullanmak için ağ geçitine ihtiyacınız var. Kilit sesi bölümünden kilit açıldığı zaman uyarı sesi vermesini sağlayabilirsiniz veya uyarı sesi vermesini engelleyebilirsiniz. Resetleme düğmesi şimdiki mod etkinleştirdiğiniz zaman kilidin ön panelinin arkasında resetleme tuşu ile kilit resetlenir. Şimdiki mod devre dışı bıraktığınız zaman kilidin resetleme tuşu devre dışı kalır ve kilit resetlenmez. Başka bir hesaba kilidi tanıtmak isterseniz daha önceki uygulamanızdan kilidi silmeniz gerekir. Aksi takdirde kilidiniz kullanılmaz duruma gelebilir. Yazılım güncelleme bölümünden yazılımı güncelleyebilir veya kilidin sürümünü görebilirsiniz.